Sayın seyirciler, Eskişehir'den Sarıcakaya'ya giderken güzel bir manzara yeri bulduk. Dağküplü köyü var aşağıda. Şimdi oraya bakacağız. Tam olduğumuz yer mihenk noktası. Sanırım karayollarının işaret yeri. Gördüğünüz gibi TCK diyor. Karayollar olması lazım. Evet, çok güzel. Tam tepedeyiz şu anda. Kuş bakışı dağları görüyoruz. Tam dağın eteğinde de Dağküplü köyü var. Sanırım Sarıcakaya'ya bağlı bu köy. Şimdi mahalle oldu tabii ki. Şöyle 360 derece Dağküplü'yü izliyoruz. Sonbaharda güzel manzarası var. Karşı yol Sarıcakaya'ya giden yol. Karayolu.
Vay.
Müthiş ya, değil mi?
Geleceğim burada aslında piknik yapacağım.
Şu karşıda Sarıcakaya, zaten ismi belki de o kayalardan alıyor. O kayaların arkası Sarıcakaya ilçesi Eskişehir'in. Bu yolun devamı dediğimiz gibi Sarıcakaya'ya, Mihalgazi'ye, bir tarafı da Bolu'ya giden yol var. Harika bir sonbaharı akşamında. Şu anda hava sıcaklığı 8 derece burada. Bayağı üşüyoruz. Mantar aramaya gelmiştik. Çamlığa bulamadık. 2015 yılında bulmuştuk. Şu anda aradığımız yerlerde yok.
Dağküplü köyünü, Dağküplü mahallesini görüyorsunuz. Sonbaharın renkleri oluşmuş durumda. Sarının, kahverenginin, yeşilin değişik tonları. Bu ardıç gördüğünüz bitki çok uzun ömürlü bir ağaç. Anlatıldığına göre bu ardıç cırık denen kuşun bu gördüğümüz ardıçın meyveleri bunlar. Şunlar yenir bunlar. Biraz daha kahverengiye döndüğünde çok güzel bir reçinesi vardır. Hoş aroması vardır. O cırık denen kuş bunları yiyip dışkılamasıyla bu ardıç bitkisinin meydana geldiği söyleniyor uzmanlarca. Başka türlü kendiliğinden bitmiyormuş bu. Evet. Karşı dağlar gün batımında gördüğünüz gibi. Bu da değişik bir bitki. Bu güzel manzaradan hepinize iyi günler efendim. Hoşça kalın. Korona günlerinde lütfen maskemizi takalım. Kapalı toplu mekanlarda çok fazla bulunmayalım. Mesafe kurallarına uyalım. Hem kendi hem de toplum sağlığını koruyalım lütfen.